بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا
Söküp çıkaranlara, yavaşça çekenlere, yüzdükçe yüzenlere,
فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا
yarıştıkça yarışanlara, iş düzenleyenlere andolsun.
فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا. يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ.
Birinci üflemenin sarstığı, onu ikinci üflemenin takip ettiği gün,
قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةٌ أَبْصَارُهَا خَاشِعَةٌ.
işte o gün yürekler kaygıdan oynar, gözlerini korku bürür.
يَقُولُونَ أَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَّخِرَةً.
Öldükten sonra biz ilk halimize mi döndürüleceğiz? Çürümüş kemikler olduktan sonra mı derler.
قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ.
O zaman bu ziyanlı bir dönüş olur dediler.
فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُم بِالسَّاهِرَةِ.
Bu dönüş sadece bir seslenmeye bakar. Birdenbire kendilerini mahşerde buluverirler.
هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى
Sana Musa'nın haberi geldi mi?
إِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوًى.
Kutsal Vadi Tuva'da Rabbi ona şöyle seslenmişti.
اذْهَبْ إِلَى فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَى
Firavun'a git, çünkü o çok azdı.
فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَى أَن تَزَكَّى
De ki, arınmayı ve seni Rabbimin yoluna iletmemi ister misin?
وَأَهْدِيَكَ إِلَى رَبِّكَ فَتَخْشَى.
Böylece ondan korkarsın.
فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى فَكَذَّبَ وَعَصَى
Ve ona en büyük mucizeyi gösterdi. Hemen yalanladı ve isyan etti.
ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى.
Sonra olanca çabasını göstermek üzere sırtını döndü.
فَحَشَرَ فَنَادَى فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى.
Derhal adamlarını topladı ve bağırdı. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi.
فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الآخرة والأولى.
Allah onu dünya ve ahiret azabıyla cezalandırdı.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Elbette bunda korkan kimseler için büyük bir ibret vardır.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Sizi yaratmak mı daha güç, yoksa gökyüzünü yaratmak mı?
رفع سمكها فسواها.
Ki onu Allah bina etti, onu yükseltip düzene koydu.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Gecesini kararttı, gündüzünü ağarttı.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Ondan sonra da yer küreyi döşedi.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Kendiniz ve hayvanlarınız için bir faydalanma olmak üzere yerden suyunu ve otlağını çıkardı
والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
ve dağları sağlam bir şekilde yerleştirdi.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Her şeyi alt üst eden o büyük felaket geldiği vakit,
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
insan dünyadayken ne için çalıştığını hatırlar.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Cehennem de gören her kişiye açıklığıyla gösterilir.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
Azana ve dünya hayatını ahirete tercih edene,
فإن الجحيم هي المأوى.
şüphesiz cehennem tek barınaktır.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Rabbinin makamından korkan ve nefsini kötü arzulardan uzaklaştıran içinse,
فإن الجنة هي المأوى.
şüphesiz cennet yegane barınaktır.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Sana kıyameti sorarlar. Gelip çatması ne zamandır derler.
فيم أنت من ذكراها.
Sen onu nereden bilip bildireceksin?
إلى ربك منتهاها.
Onun nihai ilmi yalnız Rabbine aittir.
إنما أنت منذر من يخشاها.
Sen ancak ondan korkanları uyarırsın.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Kıyamet gününü gördüklerinde sadece bir akşam vakti ya da kuşluk zamanı kadar kaldıklarını sanırlar.